Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Schafer, yirmi dört parça altı kişilik gold yemek takımı, üç bin iki yüz elli lira. Schafer, yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, üç bin yüz lira. üç parça, lüks çiçek desenli yatak örtü seti, dört yüz elli lira. Altın, kenarlı üç parça seramik, baharat kavanozu seti, beş yüz yirmi lira. Zarif, altın kaplama cam servis tepsisi, dört yüz yirmi lira. Bayan yüksek bel düz renkli düğmeli, çok cepli pantolon, üç yüz kırk üç lira. üç parça, çiçek desenli emaye tencere seti, sekiz yüz elli lira. Lüks, kare kurutulmuş ve meyve, atıştırmalık servis seti, iki yüz otuz sekiz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. beş parça, emaye yapışmaz tencere seti, bin iki yüz kırk üç lira. Çift kişilik çiçek desenli nevresim takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Lüks, yumuşak polar, battaniye, beş yüz on yedi lira. yedi parça, tencere seti, dokuz yüz doksan lira. Madam Koka altı kişilik yirmi dört parça, yemek takımı, iki bin yüz lira. yirmi dört parça, altı kişilik opal yemek takımı, bin üç yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik üç parça çiçek desenli nevresim takımı, üç yüz on yedi lira. Erkekler için fermuar cepli, düğmeli kolsuz puf mont, üç yüz altmış iki lira. Bayan, çiçekli baskılı pijama takımı, yüz seksen beş lira. Otomobil, kış sıcak, koltuk minderi, yüz otuz sekiz lira. Erkekler için kışlık polar, astarlı bere ve atkı seti, iki yüz on lira. bir üç yaş arası rahat ayı kulaklı örgü bere, altmış altı lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. üç boyutlu çiçek duvar saati, üç yüz doksan lira. otuz santim boyutunda tefal, titanyum tava, iki yüz bir lira. Dikdörtgen kahvaltılık, iki yüz iki lira. Kütahya, porselen maya otuz parça, kahvaltı takımı, yedi yüz on iki lira. Güral, porselen bone yirmi üç parça, kahvaltı takımı, bin beş yüz doksan dokuz lira. Porland, yirmi dört parça yemek takımı, iki bin yüz lira.
Lav, derin on ikili çay seti, iki yüz otuz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. üç parça, döküm granit tava seti, altı yüz doksan dokuz lira. yirmi dört santim, boyutunda yuvarlak cam kase, yüz otuz dokuz lira. Güral, porselen yirmi dört parça yemek takımı, iki bin beş yüz doksan dokuz lira. altı parça, seramik fincan tabak seti, altı yüz doksan dokuz lira. Zarif, altı parça kahve fincan ve tabak seti, altı yüz altmış bir lira. Katlanabilir, çift katmanlı baharat saklama kapları, yüz kırk altı lira. Bayan, üç adet puantiyeli külot, yüz yirmi lira. Seramik, berrak on dört parça altı kişilik, kahvaltı takımı seti, yedi yüz lira. Güral, porselen yirmi dört parça damla, yemek takımı, bin beş yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Lüks, seramik yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı seti, bin iki yüz otuz dört lira. Kütahya, porselen bone yirmi dört parça yemek takımı, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. yirmi dört parça, porselen yemek takımı, bin doksan dokuz lira. Mademe, Koko üçlü dikdörtgen mini saklama kabı, yüz elli altı lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. on iki parça, kahve fincan seti, yedi yüz doksan lira. Çift kişilik üç parça polyester, fırçalanmış yorgan kılıfı seti, iki yüz altmış beş lira. Siyah ve altıntaş seramik, yemek takımı seti, yedi yüz kırk dört lira. üç çekmeceli, kilitlenebilir, depolama dolabı, yedi yüz yirmi üç lira. Emaye, beş adet saklama kabı seti, dört yüz otuz lira. üç buçuk litre kapasiteli etiketli altılı set, Megaboy erzak saklama kabı, iki yüz seksen lira. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin altı yüz doksan lira. Baskes pratik el robotu yüz doksan dokuz lira. otuz parça çubuk model altı kişilik çatal kaşık takımı iki yüz otuz lira. yirmi sekiz santim boyutunda tefal titanyum difüzyon, tabanlı wok tava dört yüz doksan dokuz lira. altı paket, saf pamuklu yüz havluları tanesi, elli beş lira. Pankek, tava tak çıkar saplı, iki yüz doksan dokuz lira. yirmi dört parça, porselen beyaz, yemek takımı, yedi yüz lira. Beşli, beyaz plastik, depolama, kutuları toplamı yüz on lira. Bayan, şık üst saplı çanta, moda omuz çantası, iki yüz elli altı lira.
bir adet, şeffaf cam, fırın tepsisi, yüz otuz üç lira. Bayan, düz renk şık sandalet, iki yüz elli beş lira. İç ve dış mekan için çok katlı, köşe yüksek bitki rafı, beş yüz kırk lira. üç adet, çekmeceli kare masa, düzenleyici set, iki yüz on lira. Lüks, yumuşak mikrofiber polar, battaniye, iki yüz altmış beş lira. Katlanabilir, yalıtımlı, piknik sepeti yüz on beş lira. beş adet, süper emici mikrofiber, mercan polar havlu seti, iki yüz on lira. Moda, kapitone omuz çantası, yüz doksan beş lira. Güral, porselen on iki parça, kahve fincan seti, altı yüz doksan dokuz lira. Bayan, modo düz renkli, el çantası, zarif omuz çantası, iki yüz otuz beş lira. İkili paket, ultra yumuşak, mikrofiber banyo havluları, yüz elli bir lira. Çizgili, plaj çantası, taşınabilir omuz askılı, yüz yirmi beş lira. Bayan, rahat açık hava spor ayakkabıları, iki yüz seksen üç lira. üç parça, pastoral doğa, çiçek baskılı yorgan seti, altı yüz yirmi üç lira. Tek, kişilik çiçek desenli, nevresim takımı, üç yüz yirmi beş lira. Bayan, yüksek bel esnekliği, spor koşu taytı, yüz yirmi beş lira. üç adet, düz renkli, uyku seti, yüz altmış beş lira. Lüks, üç parça pamuklu, banyo havlu seti, üç yüz seksen lira. Kristal, tavan lambası, üç katmanlı avize, üç yüz on lira. altı adet, basit banyo, aksesuar seti, iki yüz on lira. Kapaklı, pamuk halat, saklama sepeti, yüz beş lira. Oturma, odası ev dekor, halısı yüz kırk çarpı iki yüz santim boyutunda, altı yüz elli lira. Minimalist, şeffaf çanta, depolama organizatörü, iki yüz kırk beş lira. Çok, fonksiyonlu taşınabilir yiyecek, saklama kutusu tanesi, üç yüz elli lira. dört adet, siyah metal ayaklı, mutfak, balkon taburesi, bin iki yüz doksan lira. yirmi iki santim, boyutunda hisar çelik derin tencere, altı yüz on beş lira. Çiçek, desenli on parça kalpli porselen baharat takımı, üç yüz lira. on bir santim, boyutunda seramik çerezlik kase, altmış üç lira. Altılı, gold çerezlik sunumluk lokumluk kase, yüz on beş lira. dokuz parça, hazırlık servis sunum seti, üç yüz lira. Dekoratif, duvar saati, iki yüz altmış beş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.